Anadolu kültüründe, şaman kültüründe ya da işte şaman inançlarında ağaçların birer ruha sahip olduğu vardır. Yükselerek ölmüş insanların, yani tekamülü yüksek diyebilirim, işte ermişlerin, evliyaların ruhlarını büyük ağaçların barındırdığına inanılır. Yaz kış yapraklarını dökmeyen ağaçlar oldukları için bunlar genellikle çam gruplarından oluyorlar ve çok çok yıllık ve devasa ağaçlar oluyor. Bunlara hiçbir şekilde zarar verilmiyor, kesilmiyor, yakılmıyor, kozalakları dahi alınmıyor. Yakmak niyetiyle bu ağacı kesenlere bazı hastalıklar uğruyor ve odunları eve getirdiğinizde de odunlar kendi kendine evde yanmaya başlıyor. Aynı şekilde yine bu ağaçlar kutsal olduğu için bunlar kullanılarak yağmur duaları yapılıyor. Ankara'da çok popüler bir kamp bölgesi var, piknik bölgesi. Karagöl, Çubuk Karagöl değil, Kızılcahamam Karagöl. Bu böyle bir ormanın içerisinde bir göl, bilenler biliyordur. Onun etrafında dede ağacı bölgesi var. Buranın esrarengiz bir hikayesi var. Yine o çevre köylerde falan bulunan dede ağaçları var. Dokunulması yasak esrarengiz ağaçlar bölümünün tamamını Zelevizyon YouTube kanalında izleyebilirsiniz.